Efendim? Evet. Hangi hastanedesiniz? Hemen geliyorum.
Ne oldu Necip Bey?
Çınar'ı hastaneye kaldırmışlar.
Ne? Osman Bey ben de gidiyorum. Siz işlemleri hemen başlatın lütfen. Necip Bey, ben de geliyorum. Ne olmuş Çınar'a, bir şey söylemediler mi?
Bilmiyorum Zümrüt Hanım. Gidince öğreneceğiz.
Hay Allah'ım.
Ne oldu anne?
Hayatım, Çınar'ı hastaneye kaldırmışlar.
Neden?
Bilmiyorum.
Evet, filmlerinizi inceledim. İç kanamanız yok. Ama başınıza epey bir darbe almışsınız. Her ihtimale karşı yirmi dört saat sizi hastanemizde müşahede altında tutmamız gerekiyor.
Oğlum? Ne oldu sana böyle?
Çınar.
İyiyim ben, iyiyim.
Şu haline bak. Nasıl oldu bu?
Ben lavaboya, lavaboya gidiyorum.
Seninle gelmemi ister misin?
Olay nasıl olmuş doktor bey? Bir şey söyledi mi?
Kimseden şikayetçi olmamış. Ama belli ki olay bir kaza değil. Birileri tarafından darp edilmiş. Bu gece hastanemizde müşahede altında tutmamız gerekiyor kendisini.
Anlıyorum.
Müsaadenizle. Acilde hastalarım bekliyor. Geçmiş olsun.
Sağ olun doktor bey. Allah Allah, kendini öldürmeye mi çalışıyor anlayamadım ki.
Çınar.
Nasıl oldunuz beyim?
İyiyim iyiyim, telaş etme.
Elleri kırılır inşallah yapanların.
Sen, sen beni boş ver. Motor nerede, mezarlıkta mı kaldı?
Hiç açıkta bırakır mıyım beyim? Seni pikaba taşıdıktan sonra onu da attım arabanın arkasına. Doktor sana bakarken de otoparka indirdim.
Çok iyi yapmışsın, sağ ol. Senin de başına iş açtım, kusura bakma.
Lafım olur beyim.
Dur.
Ne?
Sana mazot parası vereyim.
Bırak Allah aşkına. Senin bana yaptığın iyilikleri sırtımda taşısam ödeyemem.
Allah razı olsun ya abi. Sağ ol.
Zaman verelim dedim. Kendini toparlar sandım. Ama yok. Dipsiz bir kuyunun içinde gömüldükçe gömülüyor.
Siz elinizden geleni yapıyorsunuz. Ama bunu önce Çınar'ın istemesi lazım. Kolundan tutup götüremeyiz ki.
Keşke elim varsa da dediğinizi yapabilsem. Bu gidişle başına bir iş gelirse kendimi hiç affetmem.
Çınar! Nereye? Çınar saçmalama. Bu halde ona binecek değilsin herhalde. Çınar lütfen. Ben bırakayım seni ha. Çok tehlikeli bu. Bu halde binme.